Hocam ben fıstıkçıyım.
Osman Gültekin.
Brawl Stars'ta kapışmaya geliyor. Bak buna.
T R T Çocuk'tan yeni bir güne daha merhaba. Saatlerimiz tam on ikiyi gösteriyor. Yani senin kanalın T R T Çocuk'ta Telali zamanı. Bugün sizlerle birlikte
Nereye gitti o hayvan hayvan?
Bir oraya geliyorum birazdan. Seninle kapışacağım. Ama önce birazcık yolculuk yapmam lazım.
Yolculuk dediği de odanın diğer ucu ha. Sen kimsin lan?
Gelme.
Gel.
Gelme.
Gel buraya Telali.
Ele geçirmek istemiyorum.
Seni de geçeceğim, gel buraya.
Gelme. Gelme.
Lan gel.
Hayır.
Lan gelsene.
Hayatıma devam etmek istiyorum.
Lan gel.
Hayır.
Seni geçeceğim, gel.
Hayır. Ele geçirme beni.
Gel.
Hazırım. Hadi ben işimi bitir.
Gelme uzun git. Gelme. Gelme.
Mert, kurtar beni. Muayene bitti. Şimdi de sınav yapıyor.